Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah zulme uğrayan kimsenin açıkça söylemesi müstesna, küfür ve hakaret gibi kötü sözün açıkça söylenmesini sevmez. Allah küfür ve hakaret gibi kötü sözün açıkça söylenmesini sevmez. Ancak zulme uğrayan kimsenin kötü sözü söylemesini, zalimin zulmünü önlemek ve toplumda zalime karşı bir tepki oluşturmak maksadıyla söylemesi müstesna. Onda bir mahsur yoktur. Allah her şeyi, özellikle zalimin ve mazlumun sözlerini hakkıyla işiten, her şeyi özellikle zalim ve mazlumu hakkıyla bilendir. Allah Teala 148. ayette zulme uğrayan kimsenin kötü sözü söylemesine izin verdiği halde 149. ayette ondan daha faziletli olan affı tavsiye etmekte ve şöyle buyurmaktadır. Eğer siz tasadduk gibi, söz ve davranış gibi bir iyiliği açıkça yaparsanız veya onu gizlice yaparsanız yahut bir kötülüğü affederseniz Allah da sizin günahlarınızı bağışlar. Çünkü gerçekten Allah hataları çok affeden ve dilerse ceza vermeye muktedir olandır. Gerçekten müşrikler ve ateistler gibi Allah'ı ve onun peygamberlerini inkar edenler. Bazı çağdaş felsefi akımlar gibi iman konusunda Allah ile peygamberleri arasında ayrım yapmayı isteyenler, yani Allah'a inanıp dini tebliğ eden, açıklayan ve örnek olarak ilk uygulayan peygamberleri reddederek dini anlaşılmaz hale getirmeyi isteyenler. Yahudi ve Hristiyanlarda olduğu gibi peygamberlerin bir kısmına inanırız ama diğer bir kısmını inkar ederiz diyenler ve bu zikredilenlerin arasında küfre giden başka bir yol edinmeyi isteyen münafıklar gibileri var ya, işte onlar kafirlerin ta kendileridirler. Onların küfürleri bir hakikat olmuştur. İşte onlar hakikaten kafirlerin ta kendileridirler. Biz de ahirette o inkarcılar için alçaltıcı bir azabı hazırlamışızdır.
Allah'a ve onun peygamberlerine iman edenler ve onlardan yani peygamberlerden hiçbirisi arasında iman konusunda ayrım yapmayanlar var ya, evet işte onlar var ya, Allah ahirette onlara mükafatlarını verecektir. Hasbelbeşer yaptıkları bir takım hatalardan dolayı da Allah günahları çok bağışlayan ve özellikle müminlere ahirette pek şefkatli olandır. Kitap ehlinden oluşan Yahudiler senden inanmak için değil ama inat olsun diye Musa'ya Tevrat'ın verildiği gibi kendilerine gökten elle tutulur bir kitap indirmeni istiyorlar. Ey Peygamber, onların bu inatlarına ve bu taleplerine şaşırma. Çünkü onlar Musa'dan bundan daha ağırını istemişler ve bize Allah'ı açık bir şekilde göster demişlerdi. Bunun üzerine zulümleri sebebiyle yıldırım onları yakalayıp çarpıvermişti. Sonra onlar tuttular. Musa aleyhisselamın peygamberliğinin delilleri olan apaçık mucizeler kendilerine geldikten sonra buzağıyı Tanrı kabul ettiler, Tanrı edindiler. Tevbe ettikleri için biz bunu da bağışladık, affettik. Ve biz Musa'ya peygamberliğinin delili olan mucizeleri apaçık bir delil olarak verdik. Tevrat'ın kanunlarına bağlı kalacaklarına dair yaptıkları yemine uymamaları sebebiyle bir tehdit olarak Tur Dağı'nı yıkılıverecekmiş gibi üstlerine kaldırdık. Onlara fethedeceğiniz şehrin kapısından secde halinde tevazu ile girin dedik. Ve yine onlara cumartesi günü ibadeti terk edip balık avcılığı yaparak haddi aşmayın diye söyledik. Biz onlardan bunları yapacaklarına dair ağır bir söz almıştık.